Duyuyor musun beni?
Duyuyorum, duyuyorum.
Tam neredesin şu an?
Bak şimdi, ileride yolun karşısında bir tane kargo minibüsü var. Ben onun içindeyim.
Ha tamam.
Şimdi elini götürdün, elini çek oradan da anlaşılmasın, tamam. Şimdi ileride sağda bankta oturan iki kişi var. Görüyor musun? Genç bir çift. Onlar bizden. Hemen arkanda kalan sağdaki simitçi de bizden, sivil arkadaş. Biraz ilerlediğinde ileride göreceksin yerde oturan bir evsiz var. O da bizden, sivil memur. Tamam mı?
Ne yapayım böyle ayakta mı bekleyeyim?
Hayır. Sen şimdi biraz ilerle. Oradaki banklardan birine oturuyorsun. Bak şimdi önünden geçen koşucu arkadaş var ya, o da bizden. Yani dört koldan koruyoruz seni, gözlüyoruz. Merak etme, tamam mı? Sen sadece sakin ol. Adam geldiğinde sakin bir şekilde ağzından laf almaya çalışacaksın. Anladın mı? Tereyağından kıl çeker gibi halledeceğiz bu operasyonu.
Bana bak ama Cemil. Bak çocuk yanımızda ha. Ya ben çocuğu alayım ondan sonra ne yapıyorsan yap. Tamam mı? Zeynep'in kılına zarar gelmeyecek.
Tabii ki gelmeyecek Filiz. Merak etme. Sen sakin ol sadece, tamam mı? Dur, bir araba geldi. Ömer olabilir. Tamam, konuşma artık. Sakin ol, sendeyiz.
Ömer? Gel kızım.
Teyzeciğim. Teyzem. Teyzem. İyi misin?
İyiyim bak. Babam bana elbise aldı, berberde saçıma kurdele taktı.
Çok güzel olmuşsun, çok yakışmış. Biz çok özledik seni. İsmi de çok özledi.
Ben de İsmo'yu özledim.
Arkadaşlar buluştular. Hazır olun. Adamı biraz konuşturmaya çalışacak. Ondan sonra kızı adamın elinden aldığı anda Filiz adamın etrafını sarıyoruz, alıyoruz adamı. Anlaşıldı mı?
Herkes hazır Cemil. İşaretini bekliyoruz.
Ya Ömer, Zeynep bizde kalsa olur mu bugün?
Filiz zorlama istersen göreceğim dedin getirdim. Ha?
Tamam da yani... Balıklara simit atalım mı kızım, kuşlara balıklara ha?
Tamam.
Tamam, biraz şurada baş başa vakit geçirelim ya.
Benim yanımda vedalaş, vedalaşacaksan.
Ömer ama yani
Filiz!
Barış!
Bırak lan kızı. Bırak.
Ne oluyor?
Ya Barış bırak.
Ha?
Ya bir şey çevir.
Oğlum Barış değil mi o?
Ya aynen Barış. Abi ne yapıyoruz? Alalım mı herifi?
Ya dur. Ya bu herifin ne işi var burada? Filiz sen ne yaptın ya? Barış ne işi var orada?
Ne oluyor? Ne çeviriyorsun sen? Ha?
Yok.
Filiz, ne işi var bu herifin burada?
Yok haberi yok. Gerçekten takip etmiş beni. Asla haberi yoktu. Ben söylemedim ona bir şey.
Neyin açıklamasını yapıyorsun sen hala bu adama?
Ya Barış sen gider misin bir saniye ya?
Hata bende. Kıyamadım sana, çocuğu getirdim. Yürü kızım.
Ya Ömer bir saniye. Gerçekten bak gerçekten onun haberi yoktu. Takip etmiş beni. Ben sadece vedalaşmak istiyorum yeğenimle. Ömer...
Al şu kızı. Al çocuğu.
Sen kimin çocuğunu kimden alıyorsun Barış?
Abi alalım mı herifi?
Oğlum dur, kimseyi alamayız şu anda. Çocuk arada zaten. Zaten adamdan daha delil yerine geçecek bir şey duyamadık. Sakin olun.
Gider misin Allah aşkına gider misin?
Hiçbir yere gitmiyorum. Kuzen bana hiçbir yere gitmem.
Bak gerçekten çok kötü olacak. Ver şu kızı bana.
Abi kaçacağız herif elimizden. Alalım mı?
Tamam alıyoruz herifi.
Herkes hazır olsun. Başlıyoruz.
Arkadaşlar sakin hareket edin. Biz çıkıyoruz. Anlaşıldı mı? Çocuğa zarar gelmeyecek. Hadi çıkıyoruz.
Tamam bir saniye.
Ver şu çocuğu bana.
Bir saniye bırak.
Kıpırdama polis! Kıpırdama!
Kaldır elleri. Kaldır elleri.
Kıpırdama! Kaldır elini! Tak kelepçeyi.
Baba! Baba!
Dur, dur.
Baba!
Zeynep'ciğim dur tamam.
Baba!
Zeynep gideceğiz babana Zeynep.
Baba!
Tamam sakin ol gideceğiz aşkım.
Baba!
Gel Zeynep'ciğim.
Baba!
Zeynep gel aşkım gideceğiz babana tamam mı? Hemen gideceğiz babana. Tamam biz gideceğiz babanın yanına tamam mı kızım?
İçine ettiniz operasyonumu. Ne işi var bunun burada? Biz seninle böyle mi anlaştık Filiz?
Ya ne anlaşması be? Takip etmiş.
Ne anlaşması ya?
Öf, senin de afiyeliğin tutar illa ya.
İçine ettiniz. Yürüyün siz de karakola. Tutanakta imzanız lazım.